Dokuzuncu güne hazır mıyız?
Evet.
Evet, başlayalım.
Oo, başlayalım.
Hatta bu patates patates.
Patates patates patates.
Amacımız çok para kazanmak. Bütün müşterileri
Bir gün dokuzu gece hiç insanları kaçırmayacağız.
aynen kaçırmayacağız. Ve dükkanımızı ne yapacağız?
Dolduralım hepsini.
Genişleteceğiz. Kocaman bir dükkan yapacağız. Hadi bakalım.
Hepsini yapalım.
Çok hızlı olmalıyız.
Köfte de, köfte de.
Köfte de koyuyorum.
Köfte de istiyor.
Tamam yeterli baba.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hemen teyzeye gönder bir tane.
Döner keselim.
Döner de keselim. Evet, onu unuttuk.
Herkese gönderin. Bugün güzel günü.
Patates. Evet. Patatesleri de alalım. Başlayalım. Teyzeye verelim önce hemen.
Tamam, hemen hemen. Te- İlk baş teyze mi geldi?
Evet.
Aynen.
Sonra şu or, şu var ya teyzenin öndeki geldi. Sonra teyzenin arkasındaki geldi.
Tamam.
Teyze gitmesin. Hadi gönder.
Şu teyze.
Gitme burada.
Şu bir, şu iki, şu te, şu da
İki tane köfte.
Evet bu bitti.
ondan.
O da bitti.
Şu da ondan.
Paraları hemen topla. Onu da hemen gönderelim.
Gönderiyorum. Hızlıyım bugün. Otomatik olması güzel oldu.
Güzel oldu. Bence daha da büyütelim artık şu dükkanı.
Evet.
Evet.
Daha hızlı olmalısın.
Hadi gelmeden onlar hemen yapalım.
Gelmeden yapalım değil mi hepsini?
Yapalım yapalım. üç beş tane. Hani müşteri yok ya.
Aa geldi.
Nerede bunlar?
Bir tane.
Bir tane. Bir de meyve suyu istiyormuş iki tane. Patatese de ihtiyacımız var.
Hadi artık başlayalım bence de.
Tamam, süper. Gönder.
Gönderiyorum hemen.
Hadi artık çok güzel olacak.
Tamam. Şu meyve suları.
Anam.
Şu bir.
İki.
Şu iki.
Ki şu.
Evet.
Şu bir.
Hayır, dürümünü ver şu ortadakinin artık.
Şu iki. Şu da dürümünü verdi.
Gitsin. Hı. Paraları da mutlaka toplayalım.
Ee, hadi artık çok merak ediyorum.
İki tane dürüm hazırla.
Herkes
Hı.
kaçırmasın insanları.
Hiç kaçırmayacağız. Hiç kaçırmayacağız hepsini.
Bir. Bir tane daha hazırlıyoruz ve köfte. Bir dakika kırk beş saniyemiz var.
Hop.
İkinciyi de hazırlayınca gönder.
Şunu bir. Şunu iki.
Çabuk gönderin.
Şu köfte bir. Şu köfte iki.
Patatesleri al.
Patatesleri aldım.
Patatesleri de al.
<laughs> Burayı kaos yaşıyoruz.
Köftesi tamam. Tamam. Hop.
Hadi artık dokuz çıkacak.
Şu bir. Şu bir.
Meyve suyu.
Şu bir meyve
Meyve
İki tane.
suyu. Şu bir meyve suyu.
suyu.
Şunu tıkladım.
Anam kalmadı hiçbir şey.
<laughs> Boş kaldı ortalık. Çabuk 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 çabuk. Ortadakini gönder.
Döner de kes. Hiç döner
Bir tane meyve suyu bitti.
Evet.
kesmedin. Döner kesmedin hiç.
Şimdi kesecek, bir dakika bekle.
Keseceğim keseceğim.
Şu soldakini kaçırmadan bitirmemiz lazım şu iki taneyi.
Hemen.
Daha günün dokuzuncu.
Hepsi geliyor. Tık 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 tık.
Tamam, hemen bir soldakini gönderelim.
Şunu gönderelim.
Anam bütün erkekler
Hayır.
Şu bir.
geldi.
Şu iki.
Soldakini gönderseydin iyi olacaktı. Bunu hazırladıktan sonra aynen hemen bir soldakini gönderelim.
Hadi ya.
Baba onu gönder.
Tamam, gönder onu.
Şu bir.
İki tane meyve suyu, bir tane köfte ver.
Şu iki. Şu bir. Şu bir. Allah.
Yanlış yere gitti. Meyve sularını al. Olamaz ya.
Aaaa!
Bugünün
Hadi artık çabuk bir tane kaçırdınız insanı bir tane ama daha çok kaçırmadınız.
daha çok kaçırmamak için Kafamız karıştı.
Evet.
Evet.
Şu an altı tane dürüme ihtiyacımız var.
Ya oluyor. Adam gidecek şimdi baba.
Şu bir, şu iki,
Bir meyve suyu.
Meyve suyu.
şu da meyve suyu. Tamam.
Oh be.
Oh be. İyi para kazandık oradan. Kes.
Hiç neler kalmadı tabakta.
on dört saniye.
Şu bir.
Onu çabuk ol baba.
Şu iki.
Sağdakini gönderebilirsen çok iyi olacak.
Baba. Sekiz, yedi, altı, beş,
İki tane köfteyle, iki tane
Bir, iki.
dört,
köfte, iki tane
Bir,
üç,
köfte,
iki,
iki,
iki
bir,
bir,
köfte.
iki. Aa, gönderdim.
sıfır.
Aa.
Olamaz ya. Bugün gerçekten şanssızdık arkadaşlar.
Neyse iki tane kaçırdık. Neyse bugünlük bu kadar. Kanalımıza
Abone olmayı
Unutmayın.